Mehmet Tezkan, iki bin yirmi altının sonbaharında seçim olabilir. Erdoğan iki bin yirmi sekizde zamanında seçim olacak dese de, saraydan iyi haber aldığını iddia eden A K P'liler iki bin yirmi yedi yılının sonbaharında sandık kurulacak dese de, gelişmeler iki bin yirmi altı yılının Ekim, Kasım ayını işaret ediyor. Neden mi, nasıl mı? Perşembe günü yazdım P K K'nın silahlara vedası iki bin yirmi altı yılına sarkacak dedim. Gerekçem şuydu: birincisi, A K P kanadı işi ağırdan alıyordu. Sanki süreci uzatmak, ötelemek istiyorlardı. İkincisi, T B M M'de kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar görev yapacağı ilan edilmesiydi. Bunlara Bahçeli'nin T V yüz kanalına verdiği demeç eklendi. Devlet Bey terörsüz Türkiye çalışmalarının yıl sonuna kadar süreceğini açıkladı. Yani silahların bırakılması veya yakılması iki bin yirmi altı yılına kaldı. Neden iki bin yirmi altı yılına ötelendi sorusunun yanıtı da açık. A K P bölü M H P iktidarı P K K'nın kendini fesih etmesinden, silahları yakmasından beklediği siyasi sonucu alamadı. Toplum gereken ilgiyi göstermedi. Tam tersi bazı çevrelerden P K K'yı ortadan kaldıramadığınız için mi Öcalan'la anlaşma yaptınız sesleri yükseldi. Farklı iddialar da var tabii. Kimileri C H P'ye operasyon çekmek için mi P K K kartını açtınız, Öcalan'la yirmi iki yıl sonra bu yüzden mi anlaştınız sorusunu sormaya başladı. Bunu söyleyenlerin dayanağı şu, yirmi yedi Şubat'ta Öcalan P K K'nın ömrünü tamamladığı, kendini fesih etmesi gerektiği ilan etti. iki Mart'ta Kandil Öcalan'ın çağrısına uyacağını açıkladı. on sekiz Mart'ta C H P Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun diploması iptal edildi, on dokuz Mart'ta gözaltına alındı. Kimileri de eşzamanlı operasyon savını ortaya attı. Dedikleri şu, Devlet Bahçeli Öcalan gelsin mecliste konuşsun P K K'yı fesih etsin sözlerini sarf ettikten on beş gün sonra Esenyurt'un C H P'li belediye başkanı Ahmet Özer P K K, K K üyeliğinden tutuklandı. İki olay da Ekim ayı içinde oldu. C H P operasyonu böyle başladı. İktidar kanadı ise iki sürecin birbirinden bağımsız olduğunu söylüyor. Ama bağlantısı var diyenlerin tezi daha ağır basıyor. Gerçek şu, silah bırakma sürecinin alevlenmesi, istenilen seviyeye gelmesi, kampların boşaltılması, toplumsal ilginin artması bizi seçime bir adım daha yaklaştıracak. Hem ülkeyi seçime yaklaştıracak ama aynı zamanda C H P'ye yönelik operasyonları artıracak. iki bin yirmi sekiz uzun bir süre, iki bin yirmi yedinin ilkbaharı veya sonbaharı iktidar açısından makul gibi görünüyor ama hem ekonomiye hem silah bırakmanın getirdiği atmosfere hem de İmamoğlu'nun yargılanma seyrine bağlı.
Yine de uzun, kontrolü zor süreç. İki yılda köprülerin altından çok sular akabilir. Benim tezim şu, iktidar P K K'nın silah bırakma sürecinde istediği havayı yakalarsa, önümüzdeki yaz ekonomide görece de olsa düzelme yaşanırsa, enflasyon düşer, faiz aşağıya çekilirse, yani yapay da olsa, geçici de olsa iki bin yirmi üçün Nisan, Mayıs ayındaki hava yakalanırsa, iki bin yirmi altının Ekim'de, Kasım'da sandık konulabilir. Önceki gün Erdoğan kağıt üzerinde mucizeler yaratan, enflasyonu altı ayda yüzde seksenden yüzde otuz sekize, aylık artışı seçim ayında sıfıra bile indiren eski Maliye Bakanı N. Nebati ile bir virgül beş saat görüştü. Sormadan edemeyeceğim, iki bin yirmi altı hazırlığı mı?